Başka bir şey söylemedi mi Eda Nur?
Hiçbir şey söylemeden gitti.
Peki senin duygun olarak soruyorum. Eda Nur'a zorla bir şey yaptırıyor olabilirler mi?
Yani bence Eda Nur zorla bir şey yapmıyor.
Kardeş, bitti bitti. Ben Eda Nur'un gözüne baktım. Orada yokum ben.
Kardeşim, ben sana gönlünle bak demiştim. Gönlünde de mi yoksun?
Yoktum Halil İbrahim. Yoktum. O yüzden bu konu artık benim için kapandı. Siz zaten söyleyeceğinizi söylediniz, yapacağınızı yaptınız. Ama sizden ricam artık bu konu benim yanımda açılmasın ne olur. Müsaadenizle ben bir çıkıp turlayayım.
Sebebi ne olursa olsun birbirini seven iki insan böyle ayrılınca ben çok üzülüyorum. İnsanlar ya sevdiğinin değerini bilmiyor ya da sevginin. Sonuçta sevgi insanın her gün başına gelebilen bir şey değil.
Sevilmeye değer birini bulmak çok zor bence. İnsan böyle birini bulunca onun için her şeyi göze alabilmeli.
Var mıydı senin için böyle biri?
İlkokulda vardı ya akılsız. Hatırlamıyor musun? Seni çekmiştim kenara, seni seviyorum demiştim. <laughs> Sen de koşarak kaçmıştın.
<laughs> Evet, hatırlıyorum. Vücudumdaki yaraları soruyorsun. Bir de kafamdakileri sor. Üç kere başımı yarmıştın hatırlıyorsan. Senin sevgine nasıl inanayım ben? Kaçtım tabii.
Hayır, ben senin kafanı iki kere yardım bir kere. Üçüncüsünde sadece itmiştim. <laughs> Sen kendin gidip kafanı taşa vurdun.
İlkokulda mı kaldım peki? Sonra çıkmadı mı karşına biri?
Kaçanı kovalamam Halil İbrahim. Bu da bana ders oldu. Sonra da kimseyi sevmedim.
Niye diye soracağım da. Etrafında düzgün biri yok. O yüzden vazgeçtim, sormuyorum.
Durum bu. Sen söyle bakalım şimdi bana. Hazır mısın meydan okumaya?
Kime?
Etrafımdakilere.
Artık meydan etrafındakilerin değil de. Mevzu ne?
Mevzu şu. Sahada kazandın. Bakalım masada da kazanabilecek misin?
Ne masası?
Diplomasi masası. Savaşlar cephede değil masada kazanılır. Abim nasıl yaptıysa herkesi Halil İbrahim bizimle uzlaşamaz mı, anlaşamaz mı noktasına getirmiş.
Nasıl ve nerede olacak o iş?